Borusan'ın kazandığı top burada. Çok çabuk çıktılar hücuma. Üçüncü bölgeye. Efkan'ın bu derin pasıyla hareketlendi. Sifas karşı karşıya kaldı. Muslera'yla plaseyi yaptı. Topu ağlarla buluşturdu. İyi kullandı vücudunu. Zaha! Müthiş bir şut. Bir füze. Wilfred Zaha. Bir biri buldu Galatasaray Wilfred Zaha'yla. Çok sert vurdu. Galatasaray adına. Kilidi açtı. Bahadır'ı açtı. Son anda müdahale çizgiden. İnanılmaz. Bir inanılmaz pozisyon daha. Çizgide müdahale geldi Ankaragücü savunmasından. Direkten döndü sonrasında. Sifas. Sifas gitmeye çalıştı. Hakemin düdüğü var.
Ceza alana doğru havalandırdı. Tehlike büyüyor. Orta gol şansı. Şut, gol! Top ağlara gitti. Yine, yine Szymański. Dzeko çok şık bir son vuruş. üç sıfır oldu. Asist İrfan Can. Süper Lig'de ilk golü. Dušan Tadic atıyor bu. Az önce Ferdi'nin direkten dönen şutu. Fenerbahçe baskısı. Devam eden atak.
Uğurcan üzülüyor. Beşiktaş tribünlerinde gol sevinci, Uğurcan'ın üzüntüsü. Topu kendi alanına gönderdi. Müdahale etmek isterken ters vuruş. Top ağlara gidiyor. Valentin Rozier, Rashica işbirliği. Abubakar, Abubakar, Abubakar! Vincent Aboubakar! Beşiktaş'ın kaptanı attı golü. Konya'da Abubakar. Rakiplerini önüne aldı. Çalımları attı, golü de attı. Vincent Aboubakar. Son maçlarda skor tabelasında hep o var. Gol serisinde üçüncü maç. Vincent Aboubakar. İşte bu step over'lar. Klas hareketler. Bu kez sol ayakla. Kaleyi görüyor. Hiç.